Ahirete hoş geldiniz. Şu an bütün meleklerimiz doludur. Birazdan sizi yetkili meleğe bağlayacağım. The person you have called cannot do at the moment. Please try again later. Hele bak ya. Ya ben niye öldüm ya? Ya ben genciydim ya. E beni kim yıkadı ya? Resmen çeşme suyundan yıkayıplar. Adam bir parfüm sıkar ya. Bu neydi ya?
Kesin Hatice'min işidir ha.
Allah! Bismillah! Tövbe estağfurullah.
Boşuna tövbe etme kardeş. Sen artık bir ölüsün. Bu arada kendimi tanıtayım. Ben Münker. My name is Münker.
Merhaba abi. Ben de Niyazi. Ne? Münker mi? Münker, Nekir, Münker. E, peki Nekir neredeydi?
Ondan küsmüşem. Artık konuşmurak. Dünen baca bacada yumurtasını kırdım. Ama o yumurtayı bana vermedi. Neyse Niyazi, konumuza dönelim. Ahirete hoş geldin Niyazi. Duyduğuma göre resmen Niyazi olupsan. Ay Niyazi.
Yok Münker abi. Ne alakası var ya?
E sus! Resmen giş gibi ölüpsen. E sana kim değil su atılanda git elektrik direğine çık. Neyse Niyazi. Çıkart kağıt kalemi, yaz. Soru bir.
İyi ki daha önce ahirette çıkmış sorulara çalışmıştım ya. Vallahi yoksa kesin cehenneme giderdim ha.
Hele sen yaz. Görersen çalışmayı. Yaz. Soru bir. Kur'an'ın doksan sekizinci suresinin üçüncü ayetinin baş harfi nedir?
Bu ne biçim sorudu Münker abi ya? Hani be o eski sorular? Seni kim yarattı? Kıblen neresiydi? Onlardan soru da.
Ey da evde çalışın çalışın, sonra gelin direkt cennete gelin. Artık sistem değişti Niyazi. Değilsen sen cehenneme gideceksin ha. <laughs>
Yapma Münker abi. Acı bana, gözünü seveyim.
Tamam Niyazi. Bugün Nevruz bayramıdır. Bugünün şerefine sana cenneti gezdireceğim.
<laughs> Gedek abi. Gedek vallahi ya.
Ben, bu adam niye ağlıyor? Adam hiç cennette ağlayar mı ya? Cennete gelen adam ağlayar mı? Kimdi bu?
Bu yazık adam Galatasaraylı'dı. Yazıklar bir türlü Fenerbahçe'yi yenemiyorlar.
Ya bu ölüler niye oynuyor? Bunlar ölü değil. Niye oynuyorlar bunlar?
Bugün ölü bayramıydı da onun için oynuyorlar Niyazi. Hadi gidelim. Bugünlük bu kadar cennet yeter.
Münker abi, bugün Nevruz bak bugün hatrine bana bir iyilik yaptı ha. Hem ben de sizdenim, Azeriyim da ha.
Tamam tamam kardeş. Bak bunu kimseye yapmam ha. Seni köyünüzün derneğine yollayacağım.
Ya Münker abi, köyün derneğinde ne işin var benim?
Lan Niyazi, seni kendi taziye meclisine gönderirim. Git hele bak, arkandan ne değiller. Özün karar ver. Ey adamsan, kötü adamsan.
Sağ ol, sağ ol vallahi Münker abi ya. Vay be, dünyaya gelirim. Hadi tez gerek Münker abi, hadi gözükme.
Tamam Niyazi, coşmaya gerek yok. Yalnız, fakat, lakin sen onları göreceksin. Onlar seni göremeyecek, tamam mı? Unutma. Hadi gel gidelim. Evet Niyazi, derneğinize de geldik. Yarım saatim var Niyazi. Yarım saat sonra mesai bitecek. Çabuk ol, işini bitir.
Tamam Münker abi, sen rahat ol ya. Yarım saate rahat işimi bitiririm. Hadi görüşelim. Hele bak ya. Ulan nece az sevenimiz var ya. Anca üç beş kişi. Dur sayayım hele. Bir, iki, üç, tüh, beş bile değil. Neyse. Hele bakın neynirler.
Ey cemaat, yemek yiyenler devam etsin. Rahim el el Fatiha.
Ayıma. Hele bak burada Fatiha okumayanlar var. Okusana lan hain. O pütün yemek boğazından gelir inşallah.
Kardeş, bu Niyazi var ya tam bir neyse.
Hayırdır kardeş?
Ya bu Niyazi'nin bana ele borcu var, ele borcu var.
Niye kaç paradı?
on beş milyon. Az da ama çoktu.
Çaktırma. Zarfa para da koymadım. Niyazi'nin uşağı. Ay rahmetlinin uşağı. Sen bana niye yemek vermişsen ya?
Hemen getiririm abi. Ayol buna yemek getirme ya. İkinci yemeğini yiyecek. Kardeş doy, doy da doy. Neyse bunlarda hayır yok. Ben en iyisi yazlık arvadımın yanına gidin. Hele bakın ne deyip ağlayır benim canım arvadım. Eli özlemiş ama.
Beni genç yaşta koydu gitti. Beni de apar ay Niyazi. Oy benim beyim sana.
Aa, hele yazlık arvada bak. Nice ağlayır görürsen. Ben değildim, beni en çok arvadım sevir. Arvadımdı da.
Ay kız, o kadar ağlama. E niye ne oluyor? Sanki dünyanın sonu geldi.
E ben ağlamayayım, kim ağlasın? Kocam mıydı da?
Az boş ver. Hele ne dinle. Seni soran soruşturan biri var. Az sana talip var, talip.
Bana? Hani kimde? Söyle çabuk söyle. Kimde? Tüh sana nehlet gelsin ayar var. Hele bak he, resmen gözü dönüp ha. Ulan bari bekle kırkım çıksın. Ben gelirim. Vallahi burada yaşanmaz ya. Münker! Münker! E tez gel beni apar öbür dünyaya ya.
Geldim Niyazi. Ne oldu? El emri güllemiş idim. E niye kaldırdın beni?
Münker götür beni, gözünü seveyim. Vallahi bir tane sevenim yokmuş ha bu dünyada.
Bak Niyazi, sana öyle bir şey yapacağım ki hayatının en büyük kıyağı olacak. Seni şimdi dünyadakilere göstereceğim. Tam bir dakika süren var Niyazi. Hepsi seni görecek, ona göre.
Ha, intikam zamanım geldi. Münker abi, Allah Allah razı olsun ha. Şimdi görecekler onlar.
Evet Niyazi. Başlıyoruz. İki, bir, sahne senin Niyazi.
Hele ilk önce Arvat'tan bir intikam alayım. Arvat, selamünaleyküm.
Aleyküm selam Niyazi, hoş geldin sen. Ey, Niyazi, e ben seni ölmemiştim. E Niyazi oradadır. Allah, e kaç, kaç ne kaçın?
He, şimdi de diğerlerinden intikam alma vakti geldi. Hele durun. Selamünaleyküm ey millet.
Aleykümselam.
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 Kardeş nece sen?
Niyazi? Abi Niyazi diye. Ha Niyazi hortum kaçın. Ha kaçın Niyazi hortum.
Kaçın ey, kaçın
Cemaat kaç, cemaat kaç. Ay kaç. Niyazi.
Hain herif hainler.